Telling me to dance, taking a chance.
Visa Center Fransa vizesi videomuza hoş geldiniz. Fransa vize ücretleri. 0-6 yaş arası çocuklardan vize ücreti alınmaz. 6-12 yaş arası çocuklardan 40 euro vize ücreti talep edilir. Turistik vize, ticari vize, aile ve arkadaş ziyareti vizesi, gemici ve şoför vizesi, kısa süreli öğrenci vizesi 80 euro konsolosluk harç bedeline sahiptir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır. 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info@visacenter.com.tr ve +90 850 307 96 81 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.
Telling me to dance, taking a chance.